Çizgi filmler. Günümüzde büyüklerin çocuk musun diyerek hakaret ettiği, yeni jenerasyonun ise hoşuna giden yapımlar. Elbette ilk başta dediğim hakaret için olan kullanımı her geçen gün daha da azalıyor ve günden güne çizgi film diye adlandırdığımız çizim ile yapılan yapımlar daha da popülerleşerek ayrı bir film kategorisi haline geliyor. Hatta çoktan geldi bile. Maalesef ülkemizde hala bunu anlamak istemeyen çok fazla insan var. Ama bu videoda onlardan bahsetmeyeceğim. Bahsedeceğim kişiler ise insanları çizgi filmden uzaklaştıran, çok bilgiliyim diye dolaşıp karşıdakini aşağılayan kitle. YouTube'a videolar yüklediğim için, yani bir YouTuber kategorisinde yer aldığım için haliyle YouTube'da çok fazla takılıyorum. Takip ettiğim kanallar ise genellikle çizgi film veya sinematik evren konseptine sahip kanallar. Lafı çok fazla uzatmayayım. Son zamanlarda YouTube'un yorumlarında çok dolanıyorum. Cevap yazmasam da bir sürü yorum görüyorum. Bazı yorumlar güzel olsa da çok toksik, çok kanser yorumlar görüyorum. Bu arada bahsettiğim yorumlar çizgi film videolarının altında. Yorum sebebi ise o çizgi film hakkında çok boş bir bilgiyi bilememesi. Maalesef bunu çok fazla görüyorum. Örnek vermemi isterseniz şöyle bir örnek vereyim. Şimdi benim kanalımda eskiden ağırlıklı olarak Ben on çekiyordum. Bu yüzden ilk olarak Ben on çizgi filminden örnek vereyim. Mesela Ben on'un bir tane saati var. Uzaylılara filan dönüşüyor. Adı Omnitrix. Bunu herkes biliyordur değil mi? İşte bu saatin farklı uzaylılara dönüşme yeteneği var. Dizi bu konu etrafında ilerliyor. Hikayesi de bu çerçevede sürüyor. Tabii sıkı fanlar hikayeyi takip ediyor ve çok seviyor. Fakat bazı hatalara çok fazla takılıyorlar. Mesela Atomix ile Weybig dövüşüyor diyelim. Sen karşıdakine sorarsın Atomix mi alır, Weybig mi diye. Karşıdaki ya Atomix güçlü adam, o alır der. Ya da Weybig'e beton yetmez, Weybig alır der. En fazla beş dakika muhabbeti yapılır, ardından geçilir. O beş dakikada işte güçlerini filan ortaya koyarsın, geçersin. Bu normal şeylerdir. Ama ve lakin şu an sanal ortamda gördüğüm çoğu insan böyle değil. Mesela tamam seversin, saatlerce de konuşabilirsin bu konuyu, hiç sıkıntı değil. Ama insanlar kendisinden farklı bir şey söyleyince veya fikrine katılmayınca adeta deliriyor. Hatta olayı iyice büyütüp karşıdakine hakaret eden, aşağılayan, dalga geçen kişiler haline geliyorlar. Uzaylı dövüşlerinin dışında daha çok hikaye yönünden de kavga edenler bulunuyor. Bir gün yine YouTube yorumlarında dolaşırken bir kavgaya rastladım. Yaptıkları kavganın ekran görüntülerini aldım ve daha önce videolardan tanıdığınız arkadaşım Deniz'e yolladım. Deniz dedim, efendim dedi. Önemli bir mesele var dedim. Anlat dedi. Ardından Deniz'e bu kavga hakkındaki düşüncelerini sordum. O da şöyle bir yanıt verdi. Kanka, işin ucunda bunlar seyir zevki için yapılan şeyler ve bu elemanların bahsettiği konu tamamıyla yazarın elinde. Ben on evreninde çok fazla mantık hatası var. Ama onlar bir mantık arıyor. Üzerine yazarlardan daha çok düşünüyorlar. Ben on hiçbir zaman hikayesiyle insanları etkileyen bir seri olmadı.
Uzaylıya dönüşen bir çocuk filan ama sonrasında Ben on yaptığı hiçbir şeyin en iyisi olmadı. Mesela Alien Force'da gen uzaylıların istilası anlatıldı. Şimdi uzaylı istilasını anlatan en iyi seri Alien Force mu? Yo, çok daha iyileri var. En iyi paralel dünyayı, zaman yolculuğunu anlatan dizi Ben on Omniverse mü? Yo, ama insanlar çok kafa yoruyor. Ben on hikayeyi sürekli maşa olarak kullanan bir seri. Mesela Full Metal Alchemist Brotherhood'da her bölüm hikayeyi öne taşıyor ve önemli şeyler oluyor. Ama Ben on'in birçok bölümü büyük olayların olmadığı bölümler. O sırada Deniz'in sözünü keserek ben söze girdim. Zaten Ben on'in asıl güzel tarafının büyük olayların olması değil de sade olması fikrini söyledim. O da bu fikre katıldı. Tek Ben on'den örnek vermek istemiyorum. Mesela Kaptan Tsubasa'dan da bir örnek vermek isterim. Kendisi en sevdiğim hem çizgi film hem de animedir. Hatta dizi film sektöründeki en sevdiğim yapım diyebilirim. Geçenlerde onun hakkında video izlerken Kaptan Tsubasa en güçlü on oyuncu adlı bir sıralama gördüm. Ben de tıkladım. Sıralamayı gördüğümde arkadaşın sadece ortaokul zamanındaki bir sıralama yaptığını anladım ve videosunu beğendim. Sadece başlığı eksikti, o kadar. Yorumlara girdiğimde ise yorumlar tamamen kanser tipler tarafından dolmuştu. Rival niye yok, Santana niye yok diye bir sürü yorum vardı. İnsanlar harbiden birbirlerini linçlemeyi çok seviyorlar. Tsubasa'nın sadece bir sezonunu bile izleyip videoyu anlayabilen insanlar varken siz niye anlayamıyorsunuz? Ya da anlamak istemiyorsunuz diye sormalıyım. Arkadaşlar şu aralar pandeminin de etkisiyle herkes sosyal medya platformlarına akın etti. Haliyle arada çürük elmalar da çıktı. Maalesef Deniz'in de dediği gibi insanlar çok boş şeylere takılıyor. Ufacık bir bilgiyi yanlış dedi diye kimse hakarete uğramak zorunda değil. Eğer videoda anlattığım gibi biriyseniz zararın neresinden dönerseniz kardır diyelim. Bilgili olmak elbette güzel bir şeydir. Fakat bir yapım hakkında bilgili olmak onu çok sevdiğiniz manasına gelmez. Bu video bu kanalda yaptığım ilk eleştiri tarzı video diyebilirim. Normalde böyle şeyler çekmeyecektim. Fakat son zamanlarda bu tür yorumları çok fazla gördüğüm için artık bir video çekmenin zamanı geldi diye düşündüm. Videoyu bitirmeden önce son bir öğüt söyleyeyim. Lütfen boş şeyler için kavga etmeyi kesin. Boş şeyler için tartışmaktansa eğlenceli vakit geçirin. Ve şunu asla unutmayın. Çizgi filmler eğlenmek içindir.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.